Herkese günaydın. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün güne erken başladık. Şu anda saat 9'u çeyrek geçiyor. Biz ortalığı biraz toparladık. Kahvaltı yaptık. Çünkü dışarıda işlerimiz var. Evrak işleri. Hiç de sevmem bu işleri ama mecbur. Onun için biraz dışarı çıkacağız. Daha sonra görüşmek üzere. Vapur sefası yapalım biraz.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong.
Şimdi sizi öyle güzel bir yere getirdim ki içini hep birlikte gezmek istedim sizinle. Hadi girelim gezelim.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
Ha, çayla kahve koyuyorsun.
Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.
Kahve de şey ama bayatlayabilir bu.
Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become.
Evet, çok güzelmiş.
And I've been looking forward to this day, The day I prove you wrong.
Buradan alalım.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
Çok güzel. Bak lacivertleri de var.
Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say. Telling me what I can become. And I've been looking forward to this day. The day I prove you wrong.
Mermer görüntüsü varmış.
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
Bak karşıda balıklar var. Arkamda çaydanlık var.
Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say. Telling me what I can become. And I've been looking forward to this day. The day I
Nihayet eve geldim. Saat 3.30 oldu. Sabahtan beri dışarılardayız. Bir iki bir şey de aldık. Ama çok acıktım. Bir iki lokma ağzıma bir şey atayım. Bir kahve içeyim. Hemen geleceğim yanınıza. Üstümü değiştirdim, geldim. Şöyle darmadağın bir mutfak beni karşıladı. Yemeğim de yoktu. Saat 4 ve ben kuru fasulye pişireceğim. Yanına da bir pilav yaptık mı yeter. Bir an önce hızlı hareket etsem çok iyi olacak. Önce şöyle bir yemek koyayım önce. Önce yemek koyayım, evet. Ocağım da çok kirlenmiş. Çocuklar bir şeyler yapmışlar herhalde biz yokken. Biraz bir şeyler sıçratmışlar ama yemek koyacağım. Yemek piştikten sonra artık silerim ocağı. Bu arada da ortalığı toplarım. Ben başlayayım o zaman işe.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say. Telling me what I can become. And I've been looking forward to this day. The day I prove you wrong. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she said.
Mutfak tezgahının üzerine şöyle bir topladım ama aldıklarımı da yıkamam, dezenfekte etmem gerekiyor. Ama temizlemeden önce size göstermek istiyorum aldıklarımı. Şimdi şunu hemen gelirken marketten aldık. Anlamışsınızdır zaten A101'den yarım yağlı süt, bebe bisküvisi, Nescafe. Bir de malum 2 gün yasak var. Dondurma. Ay bu hem serin geliyor hem de tatlı yerine nefsimizi köreltiyor. Yeter onlar şimdi hafta sonu bize ama aldıklarıma geldik şimdi. Şunu aldım. Bıçak bileme aleti. Valla içinizde kullanan var mı bilmiyorum. İlk defa kullanacağım. Umarım hani sağlıklı bir şeydir. Yani iş görür. Bilmiyorum. Şöyle 3 tane minik kase aldım. Kendimize böyle kahvaltılarda kullanmak için. Böyle 3 tanesi 10 liraydı bunun. Bunu da 10 liraya aldım. Bıçak bileme aleti de 10 lira. Şöyle hemen tek başıma ya da 2 kişilik kahve için minik tepsim yoktu benim. Hemen minik bir tepsi aldım. Bunu kaça aldım? 5 lira. Aslında sadece bundan ihtiyacım vardı. Bende bir taneydi silikon sıyırma aparatı. Normalde 7,5 lira falandı. Ama böyle aldığında 10 liraydı. Ben de böyle çiftli aldım. Buna da 10 lira verdim.
Şöyle de bunu deneyeceğim. Aslında istiyordum. Ben normalde elekle eliyordum. Ama hani böyle kenarlara çok şey yapıyordu. Sıçratıyordum. Bu minik böyle. İnşallah böyle kırmadan unumu eleyebilirim bununla. Bilmiyorum, bakalım. Kullanacağım. Bu da 10 lira. Şöyle kek kalıbı aldım. Ben çok kek kalıbı aldım. Her defasında yapıştırıyor ama dönüp dönüp en eski kek kalıbımı kullanıyorum. Ama artık onun da içi o kadar çiziklerle dolu ki. Yine de atamıyorum. O kadar güzel kalıptan çıkıyor. Bunu aldım. Bir de bunu deneyeceğim bakalım. Ağır bir şeydi. Bunu 40 liraya aldım. Bir de günlük kullanmak için çaydanlık aldım.
Tırnakları şey oluyor. O tırnak
Çıkartamadım. Şöyle bir çaydanlık. Kapağını bulayım. Şöyle de bir çaydanlık aldım. Günlük kullanayım diye. Aslında niyetim cam olandan almaktı. Üstü cam demlikten almaktı. Ama oraya gidince elime aldım, aldım, aldım. Kendime güvenemedim. Ben bunu kırarım dedim. <laughs> Yine döndüm bu tarz bir çaydanlığa ama bu da hoşuma gitti. Bunun bile kapağını elimden düşürebilirim yani. İnşallah güzeldir bu da. Ve zaten gitme amacım oraya <laughs> limon ağacı almaktı. Ya böyle görüyorum görüyorum o kadar gözüme güzel gözüküyordu o limon ağacı. Ne zamandır limon ağacı diye bakınıp duruyordum zaten. Nihayet alabildim. Yani aslında benim niyetim kek kalıbı ve limon ağacıydı. Bunları ekstradan almış oldum. Çaydanlığımı 70 liraya aldım bu arada. Limon ağacım da 50 lira. Kek kalıbımı söyledim mi? 40 liraya da kek kalıbımı aldım. Ben şimdi bunları yıkayayım. Yerlerine yerleştireyim. O arada da yemeğimi yaparım, mutfağımı toplarım. Yemekten sonra çayda görüşürüz. Pilavımız tamam, demlensin. Kuru fasulyenin altı kapalı olduğu halde hala fokurduyor. Bu da biraz dursun. İkisi de dinlensinler. Yanına daha başka hiçbir şey yapamayacağım. Yoğurtla yeriz artık bunu.
Yoruldum galiba ben bugün ya. <laughs> Hiç halim kalmadı. Oturduğum yerde kalıyorum. Artık çaylarımızı içiyoruz biz. Ve epeyce de işim var ama o işlerimi yarına bırakacağım herhalde. Sokağa çıkma yasağından dolayı yarın temizlik yapmayı planlıyorum. Şu dakikadan itibaren hiçbir iş yapmadan kendimi sabah oluncaya kadar tatile ayırıyorum. Biz çaylarımızı içelim. Çocuklara da dondurmalarını yesinler. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur ve destek verirseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.